Devlete ait kurumlar senden benden daha iyi bu gelirin nasıl gelir sağlandığı, bunun nasıl dağıtıldığını gayet iyi biliyorlar. Gayet iyi bildikleri yerde her tarafın eğer bir gelir dağılımında adaletsizlik varsa, ki Türkiye'de şu anda bu tartışılıyor zaten, itiraz edilmeli ve bu itirazlar işte asgari ücrette oluyor, emeklilerin maaşlarında oluyor, vergi adaletinde oluyor. Türkiye'de bir vergi problemi var. Ben uzun süreden beri bu vergi problemi konuşulur. Fakat bir netice alınamaz. Her nedense Türkiye'de iktidar vergiyle alakalı bir vergi adaleti ifadesini yerine getirecek bir düzenleme bugüne kadar yapılamadı vergide. Daha önce kamuda çalışan işçi 11 maaş alıyordu, bir maaşını vergiye veriyordu. Şimdi 10 maaş alıyor, 2 maaşını vergiye veriyor. Dolayısıyla böyle görülen tespitler var. Bu tespitler tabii çalışan kesimi de son derece üzüyor. Sendikaları üzülüyor, sivil toplum örgütlerini üzüyor.